Hepinize merhaba prolar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Shader'la daha gerçekçi oynamayı göstereceğim. Sadece iki tane dosya gerekiyor bunu yapmak için. Bir iris, bir de Shader. Ben açıklamaya koyacağım buraya nasıl geldiğinizi. Iris'e geliyorsunuz, Download Now'a basıyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkacak, buna basıyorsunuz. Burası böyle bir şey gelecek. Siz Windows'taysanız buraya direkt basıp Open'e basmanız yeterli. Ama ben Ubuntu kullandığım için terminalden yapacağım. Böyle bir komut var, bunu yazmanız gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor. Burada Iris artı Fabric'e basmanız gerekiyor. Buradan da versiyonunuzu seçeceksiniz. Ben 1.19.3 seçtim. Sonra install'a basıyorsunuz. Yes oldu. Sonra Minecraft'a geri geliyorsunuz. Yüklemeler var. Yeni yüklemeye basıyorsunuz. Burada versiyonunuzu yazacaksınız. Ben 1.19 yazıyorum. Burada çıkıyor nedir? 1.19 olan bütün 1.19 ile ilgili olan bütün her şey. Bize sadece gereken bu. Sonra buraya geliyorsunuz. Oynaya basmadan önce bu shader'ı yüklemeniz gerekiyor. Buradan Files'e geliyorsunuz. Bu All Game versiyondan sürümümüzü seçeceksiniz. Ben 1.19.3'ü seçtim. Sonra buradan ilk gelene tıklıyorsunuz. Sonra buradan Download'e basıyorsunuz. Ben zaten bastım onun için. Sonra geliyorsunuz. Shader Pack'e girmek için önce Minecraft'a tıklıyorsunuz. Home'dan Minecraft'a tıklıyorsunuz. Buradan da Shader Pack'e tıklıyorsunuz. Sonra bunu yüklüyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sonra Minecraft'tan bunu oluşturmaya başlamayı unuttuk. Sonra oluşturduk. Oynaya giriyorsunuz. Buradan burada çıkıyor arkadaşlar. Sonra buraya oynaya basıyorsunuz. Bunu onaylayın. Oyna. Arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Böyle bir şey gelecek. Buraya wait'e basın. Sonra bir şey oldu. Geri çıkın. Tekrardan girelim. Ha, şimdi oldu. Tek oyunculardan yeni dünya yapın veya yaptığınız bir tane dünyaya girin. Ben yaptığım bir tane dünyaya gireceğim çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya açıldı. Siz oyunu başlatırken bu shader olması da olabilir. Çünkü ben en son shader'la oynadım. Böyle devre dışı çıkacak size. Sonra uyguladan bu şekilde gözüküyor. Shader'sız hali bayağı ama bayağı kötü. Ama buradan ayarlardan görüntü ayarları shader'ı uygulaya basıyorsunuz. Bitti. Bitti. Ve son hali ise böyle gözüküyor. Çok daha güzel. Aynı zamanda benim bu normalde bilgisayarınız çok iyi değilse, böyle ekran kartı 300 ise benim eski bilgisayarım gibi, orada yani çok kötü oynayacaksınız. Hatta böyle oynayamayacaksınız bile. 10 FPS yapacak. Ama böyle daha iyi bilgisayarınız varsa şöyle 1792 ekran kartı 1992 gibi böyle çok daha rahat oynayabileceksiniz. İşte bu kadar. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın.